Sonradan da ben istemedim zaten.
Siz bir yıl önce mi birlikteymişsiniz, iki yıl önce mi? Arkadaşlar bana bir yıl diye söylüyorlar.
Bir yıl önce bu telefon bir yıldır bende.
Bir yıl.
Telefonu faturalarını ödemiyordu. Ben e, kendime aldım telefon. Zaten benimdi.
Tamam, siz ama iki yıldır mı görmüyorsunuz yani Nebahat Hanım'ı?
Evet.
İki yıldır. Peki evli olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Bak kocası da burada, daha hala daha boşanması şey olmadı, kesinleşmedi. Evli olduğunu biliyor muydunuz?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum, yok.
Bilmiyorsunuz.
Benden gerçekten yardım istedi. Ben İstanbul'da iş buldum ona. Tercümanlık işi. Gitti on beş gün çalıştı.
İstanbul'da mı?
Buyur.
İstanbul'da mı buldunuz iş? iş?
Evet.
Anladım. Sen ne diyorsun? Biliyor musun bu beyefendiyi?
İki senedir görmüyorum diyor, değil mi?
Ha.
O zaman nasıl benim teyzem geçen sene konuştu ki? Nasıl oluyor bu?
Ama sen sor, ha bu numarayla. Bize verdiğin numarayla.
Evet. Evet. Teyzem diyor en son bu numarayla konuştuk, numara hala açık ama ulaşılamıyor, bir de tepki yok.
Tamam ama kardeşi bir sene önce konuşmuş bu sizdeki telefonla, Nebahat Hanım'la.
Mümkün değil. Ee, bu numarayla bana mesaj yazan oldu. İşte ben teyzesiyim, Nebahat Hanım'a ulaşmak istiyorum falan. Ben yazdım. Bu numara benim, onunla alakası yok dedim.
Ya pardon ya, siz bunun erkek arkadaşı mısınız yoksa sevgilisi misiniz yani? Hangisi?
Hiç, hiçbir şeyi. Gerçekten yardım etmek istedim ben ona. Yardım istedim.
Hayır hayır hiçbir şey değil yani. Şimdi bir insanın normal erkek arkadaşı vardır, arkadaş. Bir de sevgilisi vardır yani. Siz hangisisiniz? Erkek arkadaşı mısınız, sevgilisi misiniz?
Erkek arkadaşı.
Erkek arkadaşsınız. Yardımcı olmak istediniz yani.
Evet.
E tamam, niye o zaman sizle konuşmuyor şu anda da, nerede olduğunu bilirdiniz?
Ben istemedim ki zaten.